yirmi yedi yıllık aranın ardından A milli takımımızı yeniden Samsun'da ağırlayacak olmanın heyecanını şehir olarak hep birlikte yaşıyoruz. Şehir ekonomisine katkısının yanı sıra ilimizin uluslararası anlamda tanıtımına da büyük bir önem, büyük bir katkı sağlayacaktır. İnşallah hemşerilerimizin de güzel misafirperverliğiyle Samsun keyifli bir futbol günü yaşayacak. otuz üç bin üç yüz on dokuz kişilik stadyumun tamamının dolu olmasını bekliyoruz. Yaklaşık iki bin Galler taraftarı da ilimizde bulunacak. Maçın huzur ve güven içerisinde tamamlanabilmesi için ilgili tüm kurumlarımız tedbirlerimizi alarak hazırlıklarını yaptı. Bu kapsamda beş yüz ellisi özel güvenlik, bini de resmi güvenlik genel kolluk personeli olmak üzere toplam bin beş yüz elli güvenlik personeli görevlendirdik. İki adet ambulans ve personeli ile Türkiye Futbol Federasyonu tarafından tribün bölgesinde istenilecek sayıda sağlık personeli de stadyumda hazır bulunacak. Müsabaka öncesi ve sonrasında yaşanabilecek trafik yoğunluğunu azaltmak amacıyla otobüs ve tramvay, tramvay ulaşım seferlerinde, hizmetlerinde sefer saatleri yeniden gözden geçirilecek ve ek seferler konulacak. Müsabaka günü Atatürk Adnan Menderes Bulvarı üzerinde bulunan Yeşilyurt A V M ve Çobanlı İskelesi bölgeleri Galler taraftarı için toplanma alanı olarak belirlendi. Galler taraftarlarının müsabaka günü stadyuma intikallerini sağlamak amacıyla yine buralardan yeterli sayıda toplu taşıma aracı bul-, bul-, görevlendirilecek. Yeşilyurt A V M yanında bulunan otopark alanı yine bu amaçla boşaltılmış olacak. Alternatif güzergah olarak belirlenen yol ve stadyuma kuzey kısmından girişte kullanılan yolun bakım ve onarımları bu arada yapılacak. Stadyuma TÜYAP kısmından yaya olarak giriş yapılan yolun ve otopark alanlarına giriş çıkışlar düzenlenecek. Müsabaka günü ihtiyaç görülmesi halinde İl Emniyet Müdürlüğü koordinesinde görevlendirilmek üzere yeteri kadar jandarma personeli de stadyuma en yakın, e, yerlerde konuşlandırılmış olacak. Bu manada İnşallah tüm temennimiz Samsun Teknofest'i yaşadı bildiğimiz gibi. Geçtiğimiz yıl burada, e, gördüğümüz üzere dokuz yüz bin misafirimizi ağırladık. Bu otuz üç binin üzerindeki misafirimizi de çok güzel bir şekilde Samsun olarak ağırlayacağımızdan eminiz. Trafik tedbirleri üzerinde özellikle duruyoruz. Yine güvenlik tedbirleri üzerinde duruyoruz. Ve asıl gelen misafirlerin, dışarıdan da çünkü çok katılımcı seyircimiz gelecek, Samsun'u bir kez daha güzel havasını, Güzel gastronomisini her şeyle teneffüs etmesi ve buradan memnun bir şekilde ayrılması ve Samsun'umuzun özellikle uluslararası anlamda tanıtımına katkı vermesi. Bu manada biz e, tüm kurumlar olarak hazırız, Samsun olarak hazırız, Samsun halkı kamuoyu olarak hazırız. Burada Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, yine Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz, Futbol Federasyonumuz, Samsun Büyükşehir Belediyeler, Belediyemiz ve diğer belediyelerimiz tüm hazırlıklarını yaptı ve bir hafta boyunca da hazırlıklar tamamen tamamlanmış olacak. Bu manada Samsun'a güzel bir şekilde ev sahipliği yapmış olacak Samsun'umuz. Ben tekrar e, bu müsabakanın hayırlı olmasını ilimiz için, hemşerilerimiz için, ülkemiz için hayırlara vesile olması temenni ediyorum.